Ya Fert, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adl, Ya Kuddus. Allah'ım, şu kıymetli ve şerefli isimlerinin, yüce ve latif sıfatlarının hakkı için sana yalvarıyor ve istiyoruz ki, Efendimiz Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a ve aline ve sahabelerine yapmış olduğu iyilikler adedince salat ve selam eyle. Bizleri ve bu isimleri taşıyan kimseleri cinlerden, insanlardan ve şeytanlardan gelecek afetlerden, yer sarsıntılarından ve Allah korkusundan yarılan dağların sarsıntılarından, her türlü salgın hastalık afetinden, kem gözlerden, azaların ağrısından ve sair afetlerden koru. Bizleri her türlü şer ve kötülüklerden muhafaza eyle. Rahmetinle bizlere dünya ve ahirette selamet, afiyet ve hayırlar ver. Ey merhametlilerin en merhametlisi! İlahi, kusurumuzu affet. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizleri emanette emin kıl. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.